Herkese selam arkadaşlar, <laughs> ben Güç otuz bir. Bugün sizlerin karşısında Karli otuz bir ile ciddi bir V S atacağız. Arkadaşlar herkes Karli otuz birin susturucu yapma. Karli otuz birin sesini merak etmiş. Şu anda Karli otuz bir yanında. Sesini duymak istiyor musun?
Hayır.
Duyuracaksın hadi. Merhaba de.
Merhabalar. Hadi yürü lan.
Arkadaşlar he?
Yürü hadi yürü.
Karli otuz bir çok ünlü bir ses sanatçısıdır. Türkiye'de birçok yerde ad... Ama ben daha burada konuşuyorum. Böyle olmuyor ya. Bir değişiklik olması lazım.
Bıktık ya.
Aynen. Bir değişiklik yapmamız lazım.
Neresin? How are you today?
Fine thanks and you.
Tabancaya da ölmezsin.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Seni yumrukla öldürdüğüm şeyleri hatırla biraz istiyorsan. Abi.
İki, tabanca oldu iki.
Tamam.
Sayı iki, tabanca iki.
Tabanca. Tamam gel lan. Bir ciddileşelim arkadaşlar. Nasıl öldürüyorum lan? Nasıl öldürüyorum lan?
Keşke tabanca deneseydim ya abi ya.
Lan bir ciddileşelim artık buna.
Mermi yok. Ya.
Tabanca iki iki şey. Tabanca show.
Senin silahını aldım yerden ondan. Yoksa öldürüyordum. Ya o ne öyle ya?
Yeneceğin gözüküyor. Yeter artık. Bir güç otuz birin namı başlasın.
Abi işte. Salıyoruz böyle şeyler ya.
Salmasana, en ciddi oynayışını oyna. En ciddi oynayışını oyna. Agam bu ne ya? Raşla bana raşla. Açımdan raşla. Lan lan lan.
Geliyorum. Beş tane tabanca attım.
Beş mi? Yalan.
Oğlum hep iki sayı oluyor lan. Kapatalım şu farkı birazcık. Canım az lan.
Yumruk geliyor.
Yıldız geliyor. Atamam ki yumruk. O kadar da düşmedik oğlum.
Kardeşim kimse
Lan mermi şeymiş.
Şaka yaptım. Şaka yaptım.
Şaka yaptım. Canım yok.
Açıktan puşlama ama bana.
Push. Tamam arkadaşlar, ikimiz de birazcık ciddileşelim. Hmm. Canım yok.
Mermi de.
Benim de bitti ya.
Öyle o kadar ince bakma ama. Anam öyle. Yere yattı.
Aynen ben çok kötü oynuyorum ya. Niye bilmiyorum. Lan lan lan.
Anam.
Allah Allah. Yok bu böyle olmuyor. Neredesin lan? Oğlum telefon niye kasmaya başladı?
Anana avradına takıldım.
Lan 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 canım yok. Video birazcık aksiyonsuz geçiyor. Birazcık ciddileşmek lazım.
Pensem vurdum.
Hmm.
Anana avradına o nasıl vuruş lan? Ya abi.
Baba geri geliyor. Hadi.
Filozofun mu?
Oğlum ben tabancayı nasıl öldüm lan? Bu salak oyun niye kasmaya başladı ya?
İnternet kötü ya. M S var bende.
Ben kendi internetimden.
V P N salacaklar sonra ben abi.
Canım yok.
Hala orası sandım. Ses kasamadım.
Sessiz son açmışsın.
Öldün ki. Öldün ki.
Neredesin ki?
Aha orada.
Agam bir dakika biri çağırıyor. Geri geldik. Agalerim geri geldik. Ben kendimi bir toparlamam lazım.
İnce pik, ince pik. Ya abi.
Kendimi toparlamam lazım.
Ya abi ince pik atamadım ya. Biraz sağdan gel abi işte böyle ya.
Bug oldu bende. Korktum ama.
Her canı azalan rakip araçlanmaz diyecektim ya.
Agam o lafı ben hatırlatayım. Her can az olan rakibe raşlanmaz agam.
Aynen kral.
Bu video böyle olmuyor. Yenil.
Oha lan.
Ne oldu? İyi vurdum birazcık.
Duvar yedim.
A V M bir kere deneyeyim. Bak tek mermi sadece.
Hayır, hayır. Eksi bir.
<laughs> Tamam gel hadi öldür gel. Onu maç sonu sana sayarım hadi.
Yok, maçın sonunda belli olacak o.
Onu maç sonu sana sayarım.
Mermi bitti.
Canım yok. Maç sonu onu sana sayacağız. Çok iyi vurdum ama.
Ne yapıyorsun? Orada ne geziyorsun?
Sen orada ne geziyorsun?
Mermi bitti. Kaçamadım. Ha yine beraberiz yani. Eksi birin var yani.
Yani onu biliyoruz yani. Öne geçtim ya.
Ya abi olmuyor öyle ha. Beraberlik mi?
Hop hop.
Hadi buna şeyin sayısına sayayım ya.
Neyse aysına. Hemen geliyorum. Hemen geldik.
Buna eksi bire saydık hadi.
Ona eksi bir.
Lan.
Lan. Mermi.
Şu an berabere. Yok, öndeyim ben.
Evet.
Sana o sayıyı hemen vereyim. Al hemen vur. Berabere.
Beraberlik mi yani?
Evet evet beraber. Vur artık. Süreyi Süreyi oynadın değil mi? O sayıyı da saldım. Aynen. Böyle olmuyor ya.
Al.
Telefonları değişecek gel.
Al.
Tamam.
Al.
Gel bu V S'de telefonlar değişecek.
Al.
Telefonu ver. Ama kontrolleri değişmek yok.
Yok, aynı kontroller.
Hayır, kontrol değişmek yok.
Aynı kontroller.
Değişmek yok.
Tam değişmek aynı kontroller demişler.
Senin kontrol çok kötü.
Seninki de çok kötü.
Değiştirmek yok o zaman.
Yok zaten.
Tamam hadi. Al. Karli otuz bir oynuyor. Arkadaşlar ben şu anda Karli otuz birin hesabının yani telefonundanım. Oğlum ben bundan oynayamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
Başla artık.
Kırılmaz camı niye değiştirmedi?
İyi del.
Ben oynayamam.
Ben, ben bilmem.
Elime batar.
Ben bilmem.
Sese bakın. Kutu açılır. Çıkarsak olmuyor mu?
Düşer.
Susturucuyla mı oynasam abi? Hayatta oynayamam ben.
Ya e, karne ya.
Hayatta oynayamam ben bundan. Seninki niye bu kadar daha canlı? Kayıt nasıl açılıyor bunun?
Açılmayan da.
Açılıyordu.
Allah'ım bu oynayış ne? Allah'ım kör oldum.
Neredesin?
Ben sana sıkıyor mu lan?
Hmm. Eğilme nerede lan?
Şaka yaptım. Bu iyi oynatmıyor.
Seninki niye o kadar daha canlı? Kontrollere bakalım.
İyi del bu.
Seninki klasikte. Bu da iyi değil. Bu iyi değil. Kasıyor değil mi? Kayıt açık ya.
Öyle mi?
Oğlum.
Oha. Rakip gözü olarak bunu paylaşacağım ama.
Tamam.
Şu an senin ekran kaydı açık.
Bu ne ya?
Ekran kaydı açık. Sesi gelir mi ekran kaydına?
Bilmiyorum.
Neyse, rakip gözü olarak paylaşayım. Maksimum sese giderim ya da başlığa yazarım ses gelmiyor diye. Bundan oynamıyor.
Dürbün açılmıyor.
Dürbün silah sıkmıyor. Abi. Bundan oynamıyor. Ben bunu bir yere şuraya taşıyayım ya. Şuraya taşıyayım. Ortaya taşımıyor mu? Ha?
Hayır. Kontrolleri elemek yok.
Hayır, kont şuraya. Ekran kaydı ortaya olmuyormuş.
Olmaz.
E sen avantajlısın.
sekiz S attım ya.
Sesini duyuyorlar ya. Bende ses gidiyor.
Dikiz falan açmıyor. Telefon iyi değil.
altmış F P S. Seninki de altmış. Çok küçük bir katı. Lan! Ne yapıyorsun?
Burada mısın anasını satayım?
Kaçta kullanıyorsun sen joystick'i? Şey, jiroskopu?
dört yüz mü üç yüz mü?
dört yüz mü? dört yüz sanki.
Kıyıdan.
Seninki çok kaliteli ya. Kaç kullanıyorsun? iki yüz doksandan mı kullanıyorsun?
Sprey atılmıyor bak, hiç sprey atılmıyor.
iki yüz doksandan mı kullanıyorsun sen bunu?
Az mı?
Ben iki üç yüz yirmi.
Bunlar oynanmıyor.
Yalnız elim alışırsa
Tabancaya basıyorum almıyor ki. Bak. Tövbe mermi atmıyor lan.
birazcık ciddi. Ne oluyor lan? Mermi.
beş fark attık ya. Hadi ne oldu senin babalığın, proluğun? Bitti mi?
At artık H S ama ne atıyorsan at artık hadi.
Bir hesap değiştirdi. Aha. Bir hesap değiştirdi. Senin bu babalığın nerede ya?
Bak bak. Yarım saat sonra oyundan niye çıkıyorsun anasını satayım?
He, <laughs> o şey. Lan buradayım. Aa ben kendi... Neyse Allah'tan kayıt var. Lan! Mermi bitti ki. İki sayı niyetine geçiyor yumruk.
Ya.
Evet yumruk attım. O. Oğlum bunun... Yeah. Attırmam.
Neredesin lan?
Attırmam ki. İmkansız. Attırmam. Vallahi attırmayacağım. Attırmam. <laughs> Attırmam. Attırmam. Tabancayı çekmişim ya. Attırmam. No. <laughs> Hassasiyeti bana versene.
Hı.
Verirsin verirsin.
Bu hassasiyetle nasıl oynuyorsun sen lan? Ekran dönmüyor lan.
Ekran mı dönmüyor?
He?
iki yüz yirmide.
Gram dönmüyor anasını satayım ekran.
dört yüzü al.
Bak.
dört yüzü al. Dur ayar. Aa dur şey olmuş olabilir.
Bırak bırak.
Yo, dur bir dakika. Hassasiyet. Şura.
Lan bu niye seksende mesela?
Ka al ne kaç alıyorsun?
Lan alsana şunu bir iki yüze.
Bekle o zaman.
Bunları hep oynayak anasını satayım. Bunlar niye bu kadar düşük?
Onları video sonra hallederik. Oldu mu istediğin?
He?
Ekran dönüyor şükür.
Elinle oynatma diyorsun sen.
Elimle oynatıyorum zaten.
Yumruğa gireceğim ama.
Bu da çok yüksek oldu nasıl?
Şey azalt beklerim.
Bakayım. Hesap atmasaydı yumruğa gelirdim.
İzle. Bu hassasiyetleri bana ver. Vereceğim. Alırım ki. Para verim abi. Lan nereye nişan aldın? Domates çopası. Bak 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 lan takılı.
Nereye sıkıyorsun?
Takılı kaldım. Aa canım yok, canım yok. Yumruk gireceğim sana galiba.
Kendi hesabıma yumruk atmam ben.
Oo, ben atarım. Süreye oynayacağım. Lan.
Lan vur lan artık lan vur lan.
Gene beraber.
Bu hesap bot. Yumruk yedi benden.
<laughs> Video kapanışını sen yap. Yap. <laughs> Sen de hayır. Yap. Ben mi yapayım?
Hmm.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Buradan da konuğumuz Carlos Bey'e çok teşekkür ediyoruz. <laughs> Bir şey desene. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Olmadı.